Vay. Bu dürbün ne güzel bir şeymiş böyle. Vay! Küçücük karıncayı bile kocaman görüyorum. Hay. Hı?
Ne oldu Bambam? Neden öyle baktın bana?
Şeyda abla, sana bir şey soracağım.
Tabii ki de sorabilirsin Bambam. Buyur.
Ben dürbünle her şeyi görebiliyorum. Ama yukarı bakıyorum, aşağı bakıyorum, her yere bakıyorum. Allah'ı neden göremiyorum?
Güzel bir soru değil mi? Bambam, aslında Allah'ı ben de göremiyorum. Hatta dünyadaki hiçbir insan göremiyor.
Ha, iyi mi? Sadece ben göremiyorum sanmıştım.
Aslında sorunu sorular soraraktan cevabını bulabiliriz.
Ha, o nasıl bir şey ki? Hiçbir şey anlamadım Şeyda abla.
Bak şimdi sana bazı sorular soracağım. Bambam, üst kattaki komşumuzun sesini duyabiliyor musun?
Ay, duyuyorum. Tıkır tıkır tıkır. Sabahları beni çok rahatsız ediyor. Uykumdan uyandırıyor. Bence biraz daha dikkat etmesi lazım.
He, evet. Peki onun üstündeki komşunun sesini duyabiliyor musun?
Bir deneyeyim bakayım. Yok, duyamadım Şeyda abla.
Peki Bambam, senin gezegenleri çok sevdiğini biliyorum. Hatta gezegenlerle ilgili birçok kitap okuduğunu da. Peki gezegenleri gözlerinle görebiliyor musun?
Oy. Yok. İmkansız. Nasıl göreyim? Bana kocaman bir dürbün lazım.
Değil mi? Bayağı bir büyük olması lazım bence de dürbünün. Peki Bambam. Arkadaşın Tam Tam bizden çok uzakta oturuyor. Ona seslenmek ister misin? Sesini ona duyurabilir misin?
Aa, arkadaşım Tam Tam. Çok seviyorum onu. Canım arkadaşım benim. Bir deneyeyim bakayım. Buradan ona ben bir bağırırsam beni duyar bence. Oyun oynamaya çağırayım onu.
Bambam, tamam. Çok bağırmana gerek yok. Bence duyamaz değil mi bizi?
Ya Şeyda abla, denetmedin ki, bir deneseydim belki duyardı beni.
Bence duyamaz Bambam. Son bir soru daha Bambam.
Şeyda abla çok soru sordun, canım sıkıldı ama ya. Hala cevabını bulamadık sorunun.
Tamam Bambam. Az daha sabır, bulduk cevabını. Senin en sevdiğin yiyecek elmaydı değil mi?
Ay çok severim elmaları, kıtır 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 yerim onları ben.
Peki sana kilolarca elma versem yiyebilir misin hepsini?
Ha, bir düşüneyim. Ben biraz böyle ters düşünürüm de. Ha, yok yiyemem. Nasıl yiyeyim? Benim göbeğim patlar sonra. Göbeğim de sonuçta küçük benim. O kadar elmayı içine nasıl alsın ki?
Evet, evet Bambam. Bak işte cevabı bulduk.
Hani nerede bulduk? Yok, bulamadık. Hani nerede bulduk Şeyda abla? Bulamadım ben hala.
Bak sorunun cevabı aslında çok basit. Bizlerin gözleri, kulakları, hatta birçok organımız, midemiz, her şey sınırlı yaratılmış. Bir sınırı var, aşamıyoruz asla onu.
Vay, evet. Doğru dedin Şeyda abla. Sen bir dahisin.
Yok Bambam, bunu bilmek için dahi olmak gerekmiyor. Birazcık düşünürsek bulabiliriz değil mi? Peki Bambam, Allah'ın yaratmış olduğu gezegenleri, iç organlarımızı, duvarın arkasındaki kişiyi ve daha birçok kişiyi göremezken onları yaratan Allah'ı nasıl görebiliriz ki?
Evet evet tamam. Sorularımın cevabını buldum sonunda. Çok teşekkür ederim.
Sevgili çocuklar, eminim sizlerin de aklına böyle birçok soru takılıyordur. Eğer ki böyle sorular aklınıza gelirse sormaktan hiç çekinmeyin. Bambam bana iyi ki sormuş değil mi? Beraber düşünüp cevabını bulmuş olduk.
Evet evet, iyi ki sormuşsun.
Unutmayın ki her sorunun bir cevabı muhakkak vardır. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.